Of ya. Arkadaşlar biliyorsunuz ki önceki bölümde polis olmuştum. Ayrıldım polisten. Benim dediler ki polis görevli yapmalısın. Yapamadım. Ay yaptım ya. Ama hırsızlar yok idi. Allah Allah. Markete demişler arkadaşlar. Allah Allah, hırsızlar da vallahi ne var ya. Her neyse arkadaşlar böyle çok güzelim galiba. Arkadaşlar bunu götürelim. Onlar da ben polis. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber o polis yeri var ya, o polis yeri. O gizli tapınağına gideceğiz. Bakalım bakalım ne var orada. Bakalım bakalım bakalım. Ya Rabbim. Haydi. İndi Amil. Güçlü silah. Güçlüsün. Güçlüsün. Ya. Lülülün. Ne? Arkadaşlar. Bu ne? Aa, arkadaşlar yukarı katı görmemişim ya. Bakalım ne var. Bu. Gerçek mi? Şaka. Gizli tapınak. Evet burası. Arkadaşlar düştük. Acayip gizli tapınaktan korkmaya başladım ben. Arkadaşlar bu ne ya? Korkuyorum. Bak biliyorum sen beni korkutmaya çalışıyorsun. <laughs> Bunlar bizi öldürecekler. Vay vay. Arkadaşlar sizce bu tapınakta ne olabilir? Valla ben korkmaya başladım. Neyse ya.
Arkadaşlar bir dakika. O arkadaşlar. Arkadaşlar gizli tapınağa bakın. Bakın. Lan merdiven var. Tuzak mı? Lütfen tuzak. O. Ne? Ah! Arkadaşlar gördünüz mü lan? Oo, arkadaşlar gördüğünüz gibi orada bir tane merdiven var. Gidiyoruz buraya. Şoktayım lan. Arkadaşlar benim internetim gitti ondan çekebilmedim de. Oo, şoktayım, şoktayım. Gizli tapınakta buradan çıkışı var lan. Nasıl lan? Şoktayım lan ben. Şokta, şokta. Arkadaşlar ben vallahi. Her neyse arkadaşlar videomuz şakalandı. Şakalandı. Buraya arabamı koyuyorum. Arkadaşlar nereye gidelim ya? Vallahi billahi. Arkadaşlar ben gideceğim kampa. İstirahat edeceğim de bu ne? Al çocuk var lan burada. Çok komik vallahi. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar biliyorum ya, bu Brookhaven Rap şehrinden başımıza gelecek burası. Ama ne? Tuzak mı? Buraya gel. Arkadaşlar bu adamın sırrını korkuyorum lan. Yağma gelir lan. Ben kaçsam buradan. Vallahi kamp kurmayı da bilmiyorum.
Vallahi korkmaya başladım. Tez gidelim buradan. Ben korktum. Biz kampa buradan gideceğiz. Şaştım. Yolculuk başlıyor ha. Yolculukların sırrı benim ama ben gidiyorum. Arkadaşlar ben bu evi satın almam istemedim. Artık ben polis değilim ki. Polis değilim. Neyse. Hadi kamp. Arkadaşlar kampa gidiyoruz. Mutlaka. Abone olsanız çok sevinirim. <laughs> Arkadaşlar arabaları koyalım buraya. Biraz ne kadar adam gelir buraya. Akşam veya gün orta. Böyle koy. Böyle. Arkadaşlar gidelim kuralım. Nerede ya çadır bu? Nereden? Nerede? Ne? Arkadaşlar bu nedir? Araba park etme yeri ya. Ami burada. Ami. O mis gibi ya, uyandım. Yarın ne yapalım ya? Mangal yakalım. Ay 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 arkadaşlar yemek pişirelim biraz. Tavuk falan filan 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 filan. Ben biraz ne pişireyim arkadaşlar. Of, hamburger yiyelim. Hamburger pişireyim. Akşam videoyu. Arkadaşlar hamburger pişti. Of of. Saat kaç olmuş? 5. Of, uykum var ya. Arkadaşlar böyle keyifli değil ya. Ben burada olmuyorum. Sinirli oluyorum. Bir kardeşim olsa keşke.
Hemen kamptan çıkamıyorum. Vallahi nereye gideceğimi bilmiyorum ya. Ha, gidelim nereye? Arkadaşlar bu polislere bakın. Aşkım gitti. Aşkım yok ki. Öldü gitti ya. Bunu kim hırsızlar mı? Çünkü bu Amil yazsa adını. Bu ne? Aşkım benim. Arkadaşlar. Lan aşkım. Sizi çok seviyorum. Seni unuttum ya. Araya gittin sen. La la la. Ay, seni aktarıyordum ben. Arkadaşlar. <laughs>